Herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlerle evde mental sağlığımızı nasıl koruyabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Uzun bir süredir salgından dolayı evde olduğumuz için tabii ki mental sağlığımızı da korumakta zorlanıyor olabiliriz. Zihinsel olarak anksiyete dediğimiz şeyin içerisine de girmeye başlıyor olabilirsiniz. Zihninizi kontrol edemiyor olabilirsiniz bu süreçte. Zaten evin içerisindeyiz, bir dört duvarın içerisindeyiz diyebiliriz. Bu yüzden insan kendini tabii ki tedirgin hissediyor. Gelecek kaygılarımız, şu anki anlık durumla ilgili yaşadığımız kaygılar. O yüzden bence çok fazla mental sağlığımızı iyileştirmeye yönelik bir şey yapamıyoruz evin içerisinde eğer bir adım atmazsak. Şimdi ilk olarak mental sağlık dediğimiz zaman neden bahsediyorum? Biraz onu açmak istiyorum. Mental sağlığımız dediğimiz şey zihinsel sağlığımız aslında. Zihnimizin kendini bu süreçte nasıl hissettiği, zihnimiz gerçekten kendini sağlıklı mı hissediyor, dingin mi hissediyor, huzurlu mu hissediyor, kaygılı mı hissediyor, tedirgin mi, endişeli mi, nasıl hissediyorsa, eğer mutlu mu hissediyor. Zihnimizin bu hislerinin farkına varıp adım atmamız gerekiyor aslında onu iyileştirebilmek için. Çünkü eğer zihnimiz iyileşmezse ve zihnimiz iyi bir halde olmazsa biz kendimizden tam verimi alamayız. Bedenimiz de kendinden tam verimi alamaz. Hiç kimse kendinden bir tam verimi alamaz zihin sağlığı yerinde değilse. O sebeple bu süreçte delirmemek için, tertemiz delirmemek için güzel önerilerim var. Öyleyse hemen bu öneriler neymiş? Gelin birlikte bakalım. Şimdi mental sağlığınızı koruyabilmek için benim sizlere ilk önerim günlük rutinlerinizi devam ettirmeniz. Şimdi birçoğumuz artık evden çalışmaya, evden ders çalışmaya ya da ücretsiz izne çıkanlar da var. Evde oturmaya başladık. Mecburen zaten sokağa çıkma yasağı da olduğu için belirli bir süre şu anda evin içerisindeyiz. Dolayısıyla daha önceki yaşamımızda diyeyim, artık öyle bahsediyoruz, yapacak bir şey yok. Daha önceki yaşamımızda rutin olarak yaptığımız şeyleri de unutmamak gerekiyor. Çünkü zihnimiz bunu artık bir rutin olarak algıladığı için nasıl yani, nasıl diye soracaksınız. Mesela sabah kalkıyorsunuz, işe gitmek için ne yapıyorsunuz ya da okula gitmek için ne yapıyorsunuz? Sabah kalkıyorsunuz, işte dişlerinizi fırçalıyorsunuz, tuvalete giriyorsunuz, yüzünüzü yıkıyorsunuz. Daha sonra işte makyajınızı yapıyor olabilirsiniz, giyiniyor olabilirsiniz, kahvaltınızı kısa yapıp evden çıkıyor olabilirsiniz ya da kahvenizi alıp çıkıyor olabilirsiniz. Şimdi bu bir günlük rutindir. Ya da nasıl devam ediyor? İşte arabanıza binip işe gidiyorsunuzdur, okula gidiyorsunuzdur, otobüse binip gidiyorsunuzdur ya da yürüyerek gidiyorsunuzdur. Bunların hepsi bir rutini oluşturuyor. Ve bunlar bizim günlük hayatımızda sıklıkla yaptığımız, sıklıkla tekrarladığımız şeyler. Peki şu an bir yolculuk gibi bir rutin oluşturamayacağımız için ne yapmamız gerekiyor? Yine sabah işe gider gibi kalkacaksınız. Erken saatte kalkacaksınız. Zaten uyku düzenlerinden de bahsedeceğim bir sonraki maddemde. O da burada çok önemli çünkü mental sağlığı koruyabilmek açısından. Sabah kalkacaksınız. Bir güzel işte rutininiz neyse tuvaletinize gireceksiniz, yüzünüzü yıkacaksınız, dişlerinizi fırçalayacaksınız. Müzik açmayı seviyorsanız müziğinizi açacaksınız. İşte kahvenizi yapacaksınız, çayınızı demleyeceksiniz. Yine normal hayatınızdaki rutininize devam etmeniz gerekiyor. Çünkü zihniniz artık bu sürece alıştı.
Zihniniz bu sürece alıştığı için onu bir anda böyle tam tersi bir şekilde çevirirseniz, rutinleri bir anda bırakırsanız, yapmayı bırakırsanız zihniniz karışacak. Bu sefer de ne olacak? Tertemiz delirme yoluna gideceksiniz. O yüzden günlük rutinlerinizden vazgeçmemeniz gerekiyor ve günlük rutinlerinizi olabildiğince bu süreçte devam ettirmeniz gerekiyor. Mental sağlığınızı koruyabilmek için verebileceğim bir diğer öneri de nefes egzersizleri. Nefesin bu süreçte ne kadar önemli olduğunu hepimiz farkındayızdır herhalde. Nefes gerçekten bu süreçte bizim için çok önemli, nefesimizi kontrol edebilmek. Zaten bu koronavirüste de nefesle alakalı, bu ciğerlerle alakalı bir sıkıntı olduğu için nefesimizi ne kadar kuvvetlendirirsek o kadar faydalı olacaktır. Tabii ki bunun bir bilimsel açıklaması yok. Yani nefes çalışmaları yaparak bu hastalığı yenemezsiniz. Bunun tabii ki bir bilimsel açıklaması yok. Ama elbette ki nefesin bu zihninize verdiği ferahlıkla beraber bakış açınız birçok şey değişiyor. Gerçekten değişiyor. Eğer inanmıyorsanız buna lütfen deneyin. Nefes egzersizi deneyin. YouTube'da birçok video var. İşte meditasyon yaparken meditasyon programlarının içerisinde nefes egzersizlerine yönelik, farkındalık egzersizlerine yönelik şeyler var. Ya da bunu geçin, tamamen geçin. Bir dakika boyunca sadece derin derin nefes alıp verin. Yani bu en basit nefes egzersizleri açısından. Zihniniz daha berraklaşmaya başlıyor. Gerçekten bedeniniz kendini daha iyi hissetmeye başlıyor ve mental sağlığınız böyle aralıklı nefes egzersizleriyle kendini çok daha iyi hissetmeye başlıyor. Mental sağlığınızı daha kolay koruyabiliyorsunuz. Bu sebeple bu süreçte nefes egzersizleri yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Daha önce bunu denemediyseniz, faydasını da görmediyseniz bundan daha güzel bir zaman yok. O yüzden kaybedecek bir şeyiniz yok. Hemen nefes egzersizlerine başlayabilirsiniz. Bu süreçte tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi de mental sağlığımızı koruyabilmek için kirli bilgilerden uzak olmak. Gerçekten çevrede o kadar fazla kötü bilgi var ki. Ben de takip ediyorum, sosyal medyayı takip ediyorum, Twitter'ı takip ediyorum, Instagram'ı takip ediyorum. Sosyal medyanın içerisinde çok fazla kirli bilgi var. Bu koronavirüse yönelik olsun, işte gündelik bir sürü güncel habere yönelik olsun, gerçekten çok fazla kirli bilgi var. Ve bunlar bizim mental sağlığımızı çok ciddi derecede etkiliyor. İnanıyoruz çünkü yalan bilgi de olsa, kötü bilgi de olsa bize fayda sağlayacağını düşündüğümüz şeyleri alıyoruz ve zihnimize yerleştiriyoruz. Bu bilgileri teyit etmeden kabul ediyor beynimiz. Ama birçok bilgi aslında yanlış ve kirli. Gerekirse, ki burada çok önemli bir nokta. Şu anda evin içerisinde olduğumuz için sosyal medyayı çok sık kullandığınızı biliyorum. Ben de sosyal medyayı sık kullanıyorum ama bunun tabii ki bir sınırı olması gerekiyor. Yani günde 6 saat, 7 saat sosyal medyaya vakit ayıramazsınız. Yapmayın bunu. Hem zihniniz için kötü, hem bedeniniz için kötü, hem gözleriniz için kötü. Gerçekten çok kötü uzun süreli sosyal medya kullanımı. Benim hatta bir telefon kabım var.
Ben sosyal medya uzmanıyım ama buna inanıyorum. Yani social media seriously harms your mental health. Yani sosyal medya sizin zihninizi gerçekten ciddi derecede kötü etkiler. Lütfen sosyal medya kullanım sürelerinizi sınırlandırın. Biraz kendinize vakit ayırın, biraz hobilerinize vakit ayırın. Dışarıda yapmak isteyip yapamadıklarınızı, eve gelip vakit bulamadığınız şeyleri artık yapabilme zamanınız var. Bu sebeple bunlara vakit ayırarak zihninizi daha sağlıklı bir hale getirebileceğinize inanıyorum. Evde mental sağlığınızı koruyabileceğiniz ve mental sağlığınızı geliştirebileceğiniz bir diğer önerim ise yaratıcılığınızı geliştirecek şeylere odaklanmanız bu süreçte. Bunlar neler olabilir? Resim yapabilirsiniz. Puzzle yapabilirsiniz. Film izleyebilirsiniz. Yazı yazabilirsiniz. Bunun yaratıcılığınızı geliştirmenin birçok fazla yönü var. Yani hobilere yönelebilirsiniz, örgü örebilirsiniz, dikiş nakış yapabilirsiniz. Punch diye bir şey var bildiğim kadarıyla, ben görüyorum Instagram'da çok güzel yapıyorlar. Punch gibi el işlerine yönelebilirsiniz. Yaratıcılığınızı arttırabilecek bu süreçte çok fazla seçenek var. Lütfen bunları bir göz önüne alın. Yani boş boş yatmaktansa, oturmaktansa ya da boş boş dediğim gibi sosyal medyada o akışı kaydırmaktansa, sürekli insanların boş boş storylerini izlemektense kendinize vakit ayırabileceğiniz şeyler yapın. Yaratıcılığınızı geliştirebilirsiniz bu süreçte. Evinizde mutlaka bir kuru kalem, işte bir kırmızı kalem, bir kara kalem illaki bir şey vardır. Malzemem yok diye düşünmeyin. Ya da internetten söyleyebilirsiniz. Şu anda online alışverişler devam ediyor. Bence bu süreci güzel bir şekilde, yaratıcı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde bir düşüncem var. Mental sağlığınızı koruyabilmeniz için bir diğer önerim de mutlaka hareket etmek. Yani egzersiz yapmak. Evin içerisinde yine dediğim gibi boş boş oturmamak gerekiyor. Boş boş oturmayıp ne yapmamız gerekiyor? Şimdi kekler, börekler, işte fırınlar çalışıyor, ekmekler yapılıyor, bir sürü güzel şey yapılıyor evin içerisinde ama bunların birçoğu tabii ki hamur işi ve sağlıksız şeyler oluyor. Şimdi bunları göz önüne alarak kilo almayacağınızı kimse size söyleyemez. Yani elbette ki hepimiz kilo alıyoruz bu süreçte. Çünkü bir hamur işine yüklenme, bir sağlıksız beslenme durumu illaki oluyor. Bunu önlemek için ne yapabilirsiniz? Vücudunuza iyi bakacaksınız. Bunun başka bir seçeneği yok. O yüzden hareket etmeniz gerekecek. Ben karantinaya girdiğimiz süreçten beri 18 Mart'tan bu yana 39 gün oldu bugün. Çünkü dün fotoğraf koydum, 38 diye yazdım. Bugün 39. günüm. O süreçten bu yana hareket etmediğim gün sayısı sadece 6 günmüş. Sadece 6 gün egzersiz yapmamışım. Ki bu benim için mesela inanılmaz bir süreç. Çünkü ben gerçekten egzersiz yapmaya aşık olan, spor yapmaya aşık olan bir insan değilim. Fakat bu süreci vücudum için en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. O yüzden ne yapıyorum? Yoga yapıyorum, kardiyo yapıyorum, egzersiz yapıyorum. Birçok şey yapıyorum. Yani vücudumu harekete geçirecek, nabzımı yükseltecek, beni esnetecek, esnekliğimi sağlayacak birçok şey yapıyorum. Ve hatta inanamadım bu süreçte. Geçen gün bir esneme hareketi yaptım. Bacağıma kapandım mesela. İki bacağıma kapandım, tek bacağıma kapandım vesaire. Ben normalde başımı değdiremiyordum dizlerime hiçbir şekilde. Bu yaşıma kadar hiç değdiremedim.
Esnek bir insan olmadığımı düşünüyordum çünkü. Ama sadece 6 gün ara vererek 39 günün içerisinde sadece 6 gün ara verdiğim için, güzel bir şekilde bedenimi esnettiğim için, çalıştırdığım için, kaslarımı çalıştırdığım için artık bacaklarıma kapanabiliyorum. Ve bu beni acayip şaşırttı, çok mutlu etti, aşırı motive etti. Bedeniniz sağlıklı olduğu sürece, siz kendinizi enerjik ve mutlu hissettiğiniz sürece mental sağlığınız da eminim ki çok daha güzel bir yöne gidecektir. Çok daha iyi yönde gelişecektir. Benim sizlere mental sağlığınızı koruyabilmek için verebileceğim bir diğer öneri de beslenme rutininize dikkat etmek. Şimdi az önce de bahsettim. Beslenme durumumuz artık kaçtı. Tamamen böyle elden kaçtı. Ne oldu? İşte hamur işlerine yöneldik, saatsiz yemelere yöneldik ve zihnimiz de tabii ki bu durumda karışmaya başlıyor. Çünkü siz günlük hayatınızda normalde böyle yaşamıyorsunuz. Kahvaltınızı kaçta yapıyorsunuz? Her gün o saatte yapmaya çalışın. Öğle yemeğinizi kaçta yiyorsunuz? Her gün o saatte yemeye çalışın. Akşam yemeğinizi de saat 7'den sonra bir şey yememeye çalışın. Hamur işlerini lütfen artık bir kenara bırakın. Yani yaptık, tamam, güzel. Ekmeğimizi de yaptık, böreğimizi de yaptık, pidemizi de yaptık, lahmacunu, her şey, hamburger, her şeyler yapıldı artık evde. Ramazan pidelerine de girildi, her şeye de girildi. Tamam, artık bu sağlıksız beslenmeyi bir kenara bırakmamız gerekiyor. Ben de size önerim, beslenme rutininizi lütfen elden kaçırmayın bu süreçte. Sağlıklı şeyler yemeye başlıyoruz artık. Bu süreçte benim sizlere verebileceğim bir diğer öneri ise uyku düzeninizi lütfen bozmayın. Uyku düzeniniz bozulduğu zaman yine dediğim gibi bu rutine devam ettiğimiz süreçte, bundan önceki hayatımızda devam ettiğimiz süreçte farklılaşıyor. Dolayısıyla zihnimiz de buna yaklaşmaya çalıştıkça tertemiz delirmeye başlıyor. Tekrar söylemek istiyorum. Ya tamam, şuna katılıyorum. Akşam yaratıcı olduğunuzu düşünüyorsanız, akşam çalışabildiğinizi düşünüyorsanız, gece verimli olduğunuzu düşünüyorsanız gece devam edin hayatınıza. Öğlene kadar uyuyun. Onda hiçbir problem yok. Ama sırf işte oyun oynamak için, internette surf yapmak için, sosyal medyada takılmak için sabahlara kadar oturmanızın hiçbir faydası yok. Hem zihninize hem de bedeninize. O sebeple uyku düzeninizi oturtun. Günde işte 7 saat mi size iyi geliyor, 6 saat mi iyi geliyor, 8 saat mi iyi geliyor, neyse bu süreçleri mutlaka doldurarak uykuyu almaya çalışın, uykunuzu almaya çalışın. Olabildiğince mental sağlığınızı koruyabilmek için günde 6 saat, 7 saat, 8 saat neyse sizin için uygun olan bu şekilde bu saatleri doldurarak uykunuzu almaya çalışın. Ve tabii ki bir diğer önerim de şuna yönelik olacak. Bu süreçte lütfen kişisel bakımınızı ihmal etmeyin. Yani tabii ki kuaförler kapalı. Bunun hepimiz farkındayız. Kuaförler kapalı hem kadınlar için hem erkekler için. Saçlar kestirilemiyor, boyanamıyor, işte sakallar kestirilemiyor, bıyıklar alınamıyor, kaşlar alınamıyor, manikürler yaptırılamıyor, pedikürler yaptırılamıyor. Tamam, bunların farkındayız. Ama Ben şu süreçte fark ediyorum ki evin içerisinde biz her şeyi yapabiliyoruz. Mecbur kaldığımız zaman ve vaktimiz de olduğu için normalde çalışırken vesaire vaktimiz hiçbir şekilde olmuyor. Tabii evde de kimse atıyorum saç boyamakla işte düzenli pedikür yapmakla falan uğraşmıyor. Ama bu süreçte evdeyiz, yapabilecek bir şey yok. Her şeyi kendimiz yapabildiğimizin farkındayız. Şurada benim bir önerim olacak. Bıyık alamıyorsanız YouTube'da videoları var. <laughs> Kaş alamıyorsanız YouTube'da videoları var. Yani manikür yapamıyorsanız var, pedikür yapamıyorsanız var, saçınızı kesmek istiyorsanız, boyamak istiyorsanız her şeyin videosu, bilgilendirici videosu YouTube'da var. Burada şeyden bahsetmiyorum, duş almak bilmem ne falan bundan bahsetmiyorum. Zaten buna eminim ki hepiniz devam ettiriyorsunuzdur. Ama kişisel bakımınızı korumak gerçekten zihninizi daha güzelleştirecek, daha normale yakınlaştıracak, öyle diyeyim. Yani şu an zaten kaygı ve endişe içerisindeyiz. Geleceği göremiyoruz, hiçbir şeyi tahmin edemiyoruz, ne olacağımızı bilmiyoruz. Ama yine de bu adımlarla, bahsettiğim adımlarla step by step giderek zihninizi normale döndürebilirsiniz. Ve sizlere bahsedeceğim bir diğer öneri de tabii ki benden nasıl bir öneri gelecek? Yazı yazmak. Yazı yazmanın şöyle bir faydası olacak bu süreçte. Şunu fark ettim. Ben başladım, size de öneriyorum o yüzden. Karantina günlükleri, korona günlükleri gibi bir şeyle bu zamanı yazın. Hissettiklerinizi yazın. Bu zaman içerisinde hissettiğiniz düşünceleriniz nelerse, hissettikleriniz nelerse, aklınızdan neler geçiyorsa, neler yaşıyorsanız gün içerisinde, her neyse ne hissediyorsanız bu süreçte lütfen yazın. Ben kendime bir klasör oluştururum bilgisayar içerisinde ve tarihli olarak korona günlüklerimi tutuyorum. Bu süreci geleceklerimize aktaracağız. Yani ben çocuklarıma bu süreci nasıl anlatacağım? Bunu kayıt altına almak istiyorum. Tarihi bir şey yaşadık. Yani hayatımızda biz milli bayramlarımızı böyle kutlamadık. Balkona çıktık. İşte herkes balkondaydı. Herkesin tüyleri diken diken oldu. Herkes ağladı, umutlandı, farklı şeyler yaşadı. Yani bu süreçleri kayıt altına alabilmek için yazmanızı öneriyorum size. Ve sizlere verebileceğim son önerim de daima kendinize bu süreçte bir zaman dilimi yaratın. Kendinize bir alan yaratın. Neden kendinize bir alan yaratın? Bir kişisel alan yaratmanızı istiyorum. Neden bunu istiyorum? Çünkü sizin de dinlenmeye ihtiyacınız var. Yani ailenizle yaşıyor olabilirsiniz. Yalnız da yaşıyor olabilirsiniz. Bunun hiçbir önemi yok. Yalnız yaşasanız bile bir şeylere maruz kalıyorsunuz. Yani görüntülü konuşuyorsunuz, WhatsApp'tan konuşuyorsunuz, Zoom'dan konuşuyorsunuz. Yani sürekli bir iletişim halindesiniz. Ama gün içerisinde sizin bir alana ihtiyacınız var. Bu alanı kendinize tanımazsanız, bu alanı kendinize, bu zamanı kendinize ayırmazsanız mental sağlığınız gittikçe kötüye gider. Bu alanın içerisinde günde bir saat girmeye çalışın. Benim size önerim bu şekilde olacak. Çünkü gerçekten mental sağlığınızı çok yükselttiğini düşünüyorum.
Kendinize ayırdığınız vaktin kaliteli hale gelebilmesi için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu adımları uyguladıktan sonra inanıyorum ki kendinize vakit ayırarak, kendinize dönerek gerçekten mental sağlığınızı çok daha güçlendirebilirsiniz. Bu süreci inanıyorum ki güçlü ve sağlıklı bir zihinle atlatabiliriz. Zihnimiz bize bu konuda çok yardımcı olacaktır. Bu sebeple bahsettiğim bu önerileri uygularsanız çok daha hayatınız normale dönecektir ve kaygıları, endişeleri bir kenara bırakabileceksinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınız olursa, aşağıda sohbet etmek istediğiniz şeyler de olursa, burada güçlü güzel bir topluluğuz. Çok güzel bir aileyiz bu kanalın içerisinde. Kendinizi hiç yalnız hissetmeyin lütfen. Sormak istediğiniz sorularınız olursa, konuşmak istediğiniz şeyler olursa lütfen yorumlara mesajlarınızı bırakın, yorumlarınızı bırakın. Ben mutlaka cevaplandırıyorum zaten. Ama bu aile içerisinde de konuşmak istediğiniz kişiler olursa mutlaka orada yorumlarda da size cevap yazacaktır diye düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Bu süreci güçlü ve güzel bir şekilde atlatacağız. Buna inanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.